Yani bizim sanayimiz çok yeni. Bizim başladığımız dönemde de Karaköy vardı, Bayrampaşa vardı diyelim, İstanbul için söylüyorum. Yani küçük sanayilerdi. Ee, şimdi çok şükür Eleka motoru götürdük. Ee, bilmem Çerkezköy'e, işte herkesi bir yere doğru yerleştiriyoruz. Ee, Durmazlar yerine sığmıyor. Şimdi gidiyoruz Teknosap'ta yerler vermeye çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarımız, e, Ermaksan büyüyor bir taraftan bakıyorum. Bütün arkadaşlarımız bir gelişme, büyüme telaşı içinde olduklarını görüyorum. Sanayi Bakanlığı olarak da bugün bütün arkadaşlara yeni yerler üretmeye gayret ediyoruz. Aşağı yukarı Ankara üç yüz elli milyon metrekareye gelmeye başladı sanayi alanı olarak. Konya iki yüz yirmi milyon metrekareye geldi. Bursa üçüncü sırada. Demin Bursa'da bir arkadaşımızla e, röportaj yaptım. Ona da söyledim. Hala yüz on milyon metrekarede. Bursa'nın çok büyümesi lazım. En az kendisi kadar büyümesi gerekiyor. Balıkesir büyüyor bir taraftan, İzmir büyüyor. Pazartesi günü İzmir'deyiz. Gaziantep büyüyor. Bakıyorsunuz Malatya büyümeye gayret ediyor. Doğu illerimiz büyümeye gayret ediyor. Ama makina yapmak bir tekstil yapmak gibi değil. Yani tekstile yer buluyoruz. Adıyaman'da sanayi bölgesi açıyoruz, tekstilcileri gönderiyoruz ama makinecilik bir atmosfer meselesi. Atmosferi kaçırmamamız gerekiyor. Dolayısıyla da Marmara'nın altın ringi Konya bu konuda iyi gidiyor. Kayseri fena gitmiyor. Gaziantep iyi gidiyor. Adana çok iyi gidiyor. Dolayısıyla Türkiye'deki makine sektörü belli yerlerde nema bulabiliyor. Bir dayanışma içinde olmak mecburiyetinde kalıyor. Her yerde olacak iş değil yani, bir atmosferin işi bu. Bir arada olması gerekiyor. Herkes birbiriyle dayanışabiliyor. Onun için de bu toplantı aynı zamanda hep beraber birbirimize yeniden kucaklaştığımız, bir araya geldiğimiz, birbirimizden faydalandığımız, birbirimize bilgi aktardığımız önemli toplantılarından birini olarak görüyorum.